Konya'nın altyapısıyla, girişimciliğiyle, bilgi birikimiyle, var olan ekosistemiyle beraber savunma sanayimizin geldiği noktayı ifade eder, ekosistemimizde faaliyet gösteren firmalarımızın nitelikli üretimlerini, işletmesel yönlerinin, üretim süreçlerinin, insan kaynağının iyileştirilmesine ayrı bir önem veriyoruz.
Savunma sanayindeki güçlü kapasitemiz, zengin birikimimiz ve kabiliyetlerimiz sayesinde pek çok ülkeyle ikili işbirliğimizi üst düzeyde geliştiriyor, ülkemizin dünyadaki imajını yükseltiyor ve ekonomimize de önemli katkılar sağlıyoruz.
Konya savunma sanayi alanında da artık sadece bir üretim merkezi değil, bir vizyon üssüdür. Artık Türkiye'nin savunma sanayi ürünleri dünya piyasalarına damga vurmaktadır. Savunma sanayi egemenliğin zırhı, caydırıcılığın dili, barışın sigortasıdır.